Öğrendiğimiz her şeyi bu olsun diye, şu anda konuşulacak konu olsun diye yapıyoruz. O kadar önemli. Ve şu anda bunu anlatacak olan kişi de bunu çok iyi yapıyor. Çok iyi yaptığını nereden anlıyorum? Yetiştirdiği liderlerden, lider adaylarından görüyorum ki onun izleri var, parmak izleri var, dokunuşları var. Ve bunu çok iyi yapıyor. O yüzden çok iyi dinlememizi, anlamamızı istiyorum. Alkışlarınızla Baran Yavuz'u sahneye davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Sesim geliyor değil mi? Mikail Erdil'e teşekkür ederim. Benim de değineceğim bir şeylere değindi aslında. Biraz da spoiler verdi. Şöyle, bu arada ismim Baran Yavuz. Göktuğ sağ olsun birazcık önden beni hazırladı. Sizle tanıştırdı başkan diye ama soy ismim Yavuz. Sektörde bir şeylerde hep geri kalmışlık var bende arkadaşlar. Şöyle mesela buraya çıkıncaya kadar da çok fazla sabırsızlanıyordum. Ama şöyle şurada otururken değil yani ya da otele giriş yaptığımdan beri değil. Yıllardır sabırsızlanıyordum. Çünkü şu anda hep birlikte benim bir hayalime tik attık arkadaşlar. Size bunun için de teşekkür ediyorum. Aslında ilk defa yaptığım bir şey değil. Böyle topluluk karşısında konuşmak olsun vesaire. Ama bir şirket etkinliğinde bunu ilk defa yapıyorum. Seminerde yaptım, kendi kamplarımı yaptım birçok defa ama nasip olmadı. Yine her şeyde geciktirdiğim gibi bir şeyleri bunu da biraz geciktirdim ama yaptık. Sonunda yaptık ve de sağlam yaptık arkadaşlar. Benim yaptığım şeyler biraz geç gelir ama sağlam olur. O yüzden sizde böyle olmayacak. Böyle olmaması için size sırrı vereceğim, merak etmeyin. Bu yüzden de birazcık daha biliyorum yoruldunuz ama birazcık daha çok kilit bir yerdeyiz. Bir 10-15 dakikanızı çok yüksek odak istiyorum ki bende yaşadığım o tecrübe, ilk zamanlar yaptığım amatörlükler sizde yaşanmasın. Çünkü hepiniz benim kadar sabırlı davranamayabilirsiniz. Ben çok sabırlı bir insandım. Bu bana Allah'ın bir lütfu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bunu şuradan da görebilirsiniz. İlk defa yaptığım bir şey. Sahnede bana eşlik eden iki tane de downline'ım var. Buradan görebilirsiniz arkadaşlar ne kadar önemli olduğunu ve bunu yapan adamlar. Az önce Göktuğ bana söylediği gibi. Şöyle birazcık başlangıç hikayeme kısa bir değineceğim. Bu çok uzun. Ben böyle detaylı çok iyi anlatıyorum ama inşallah nasip olur da bir yerlerde tekrar ona uzun uzun vakit ayırabilirim, aktarabilirim sizlere. Şöyle ben de bir vesileyle bu ticaretle tanıştım. Biraz da eski olduğumu söylemiştim ya. Bir son 3 yıldır falan kendi işim olarak yapıyorum sektörü.
Ama ben hiçbir şekilde bir davet almadım. Zaten amatörlük oradan başladı. Her neyse, ne için gittiğimi bile bilmiyordum. Sadece arkadaşımın çok önemli bir şey konuşacağız ricasıyla meraktan belki bir ihtiyacı vardır diye gideyim dedim. Daha sonrasında birisinin olacağını asla tahmin etmiyorum. Çok çekingen, özgüveni düşük bir insandım o zamanlar. Yeni birisi geldi. O zaman tamamıyla duvarlarımı da ördüm zaten tahmin edeceğiniz gibi. Dinlemedim olayı. Ayıp olmasın diye bitirsinler ben kaçayım gideyim modundaydım. Her neyse anlattılar. Bir iş yapacağız falan, ben temelli yokum. Bittikten sonra olay, benim tek anladığım kısım şuydu. Benden bir para çıkacağı. Zaten o da mümkün değil, öyle bir param da yoktu. Ve çıkmasına hiç niyetim de yoktu. Ben dedim Baran sen kaç. Klişe bir bahanedir herkesin sunduğu. Ben bir düşüneyim, size haber veririm. Tabii ki de öyle olmadı. Çok da negatif. Yani anlamadığım için olayı bir sürü objection verdim. İşte inancım sıfır. Bu işle para kazanılacağına imkan vermiyorum. O yüzden de zorlamıştım o kişileri de. Ama sağ olsunlar onlar vazgeçmedi benim gibi. Ve o zamanlar böyle Zoom falan değil de yüz yüze yaptığımız için görüşmeleri kafedeydik. Şanslı bir anıma da denk gelmiş ki orada birçok farklı upline'lar da herhalde görüşmeler yapıyor ve bana sağ olsunlar ki her biri çokça vakit ayırdı. Şimdi bu işe başlamak için birçok sebep bahane bulabiliyoruz. Bende de vardı. Ama başladığımıza göre de birilerimizin de bazı nedenleri oldu. Yani bir şeyler gördük ki bu ticarete bir adım attık. Benim bu nedenlerimden bir tanesi de konuyla bağlamak için bunu seçtim. O insanlar gibi olmaktı arkadaşlar. Yani masaya ilk gelen prezenter'ı gördüğümde böyle işine, kendine, yaptığı şeye değer veren birisi. Üstü başı güzel, saçı, kıyafeti, Mazlum Arslan'ın bahsettiği şeyler işte. Daha sonrasında sunumu dinledik. Farklı kişilerle görüşmeye başladım. O insanlar da aynı. Böyle sıcakkanlı, samimi bir ortam, beni dinliyorlar, anlıyorlar ve bana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sorularımı cevaplıyorlar falan. Her neyse, ben olayı hiç anlamadım. Biliyorum ki bir parayı böyle bir yere atacağım. Ama dedim ki değer. Sırf şunun için bile değer. Şu soruyu sormuştum. Ya dedim ki yaşım küçüktü tabii o zamanlar, benden büyükler vardı. Abiler dedim, ben başladığımda yanınızda olabilecek miyim ya? Beni bırakmayacaksınız değil mi? Böyle takılır mıyız beraber? Sizle vakit geçirebilir miyim? Tabii kardeşim dediler. Ya dedim ki peki sizin gibi olabilir miyim ben de? Öyle bir ihtimali var mı? Tabii ki kardeşim, zaten senin böyle olman için uğraşacağız. Sana yardımcı olacağız. Tamam dedim, o zaman süper. Ben sırf sizle olmak için bile bu parayı veririm. Bu lafı verip parayı uzatmıştım. Her neyse, daha sonrasında <coughs> O kişi oldum da, onlar gibi oldum da, birçok ortak özelliklerine sahip oldum da, olmaya devam ediyorum, geliştiriyorum tabii ki. Daha sonrasında ne oluyor? Bu işte bir yere geldikten sonra artık ekibimize giren insanların da öyle olmasını istiyoruz. O profilde insanlar olmasını istiyoruz. Bunu da sağlayacak şey arkadaşlar kopyalamadır. İşin en önemli, en hayati kısmı burası. Bu aşamaya kadar arkadaşlarımız çok güzel 8 temel tuğlanın maddelerini işledi. Hepsi olmazsa olmaz. Hepsi çok önemli. Hepsini yapmamız, tabii ki başta öğrenip yapmamız gerekiyor. Ama bunu yapmadığımız sürece hayalini kurduğumuz, istediğimiz o özgürlük, yani leverage, zaman kaldıracı olmayacak. Buraya kadarkilerini yaparak ne yapabiliriz? Belli paralar kazanabiliriz ama klasik bir iş gibi, bir maaş gibi. Çok daha fazlalarını istiyorsak, özgür olmak istiyorsak zaman anlamında, finansal anlamda bizim kopyalamayı yapmamız gerekiyor. Bu şart. Olmazsa olmaz yani. O yüzden de arkadaşlar, peki bu kopyalama dediğimiz şey şöyle baktığımızda aslında çok az insan yaptığı bir şey. Benim de uzunca bir zaman yapmadığım bir şeydi ki birçok şeyi çok fazla geciktirdim. O yüzden de bunun sebebi de zor olması. Çünkü insanoğlu yapımızda var, doğamızda var. Kolay olan şeyi daha çok tercih eder. Kolaya kaçar her zaman. Kopyalama bu 8 temel tuğlada en sonuncusu ve en zoru. Birçok kez duydunuz aranızda. Ama bence ilk defa bu şekilde dinliyorsunuz. Ben ve fark ediyorum ki gözler bende, dikkatli dinliyorsunuz, notları alıyorsunuz. Bu aşamadan sonra değişecek. Çünkü ben de böyle bir yerde bunun farkına varıp bunu yapmaya başlamıştım. Bu zamana kadar çok fazla duydunuz kopyalama, kopyalamalıyız, bu iş kopyalama işi vesaire diye. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorduk. Sadece böyle kulak aşinalığımız var. 8 temel tuğla eğitimi verenler var aranızda. Ama kendimize aldığımızda olduğu gibi ilk zamanlar verirken de o son tuğla biraz böyle bir çırpıda geçilip gidiliyor. Sona gelmiş, sıkılmışız vesaire vesaire. O yüzden arkadaşlar kopyalamanın en hayati mesele olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü bir yerden sonra şunu fark ettiğimizde çok mutlu olacağız. İnsanlardan, birilerinden şu sözü duymak. Ya bu insan, bu ekibindeki kişi sana ne kadar çok benziyor. Veya işte bizim birilerine benzetilmemiz. Ben bunu ilk olarak şöyle yaşadım. Ali Yiğit Aydınalp benim direct upline'ım. İlk bu işe başlarken de yanımda olan insan. Her zaman da teşekkür ettiğim ve birçok şeyini kopyalamaya çalıştığım bir insan. Ortak tanıdığımızda haliyle birçok insan var. Örneğin kız arkadaşı Ona şu sözü söylemiş. Ben de bunu bir yerde duymuştum. Ya Baran sana ne kadar çok benziyor. Senin gibi konuşuyor, senin gibi yürüyor vesaire. Bunu duyduğumda mutlu olmuştum ama çok da fazla değil. Bence o daha çok mutlu olmuştu. Ama ilerleyen zamanlarda ekibimi daha çok geliştirip birilerini de yetiştirdiğimde ne oldu? Artık işte Mazlum Arslan, Göktuğ İlhan gibi insanlar çıkmaya başladı ve yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyen insanlar. Evime misafir oldular. Ailemle tanıştılar ve ailemden şu lafları duydum. Baran iyi yetiştiriyorsun ha sen de çocukları. Bak Mazlum'a aynı senin gibi konuşmaya başlamış o da. Vesaire vesaire. Bu beni işte havalara uçurdu. Çok mutlu oldum. Duydukça daha da mutlu oluyorum. Niye? Bu işte kopyalamanın çalıştığını gösteriyor. Bunu yapmaya başladıktan sonra zaten katlama gerçekleşti. İlk 10 kişi ekip kuruncaya kadar bir yıldan fazla süre geçmişti. Onu söyleyeyim. Ama son 7-8 ayda bu birkaç insanla, kopyaladığım birkaç insanla yüzlerce insana ulaştık. 250'den fazla insana ulaştık. Ve bu binlere, milyonlara gideceğini biliyoruz. Evet, kopyalama zor dedik. Baktığın zaman ben böyle anlatıyorum sanki çok uzun zaman almış gibi. Ama korkmanıza hiç gerek yok. Bu çok basit bir şey. Çünkü her birimiz kalkıp 1000 tane insan kopyalamayacağız. Zaman kaldıracına ulaşmak için, özgürlüğe ulaşmak için. Bu mümkün değil zaten. 50 kişiyi bile kopyalayamayız. Bunu söyleyen zaten yalan söylüyordur. 50 tane liderim var. Mümkün değil. Bidemi gibi büyük bir organizasyonun bile henüz daha 8-10 tane lideri var. O yüzden de bizim de zaten bu şekilde kopyalayacağımız 3 tane, 4 tane, 5 tane liderimiz olacak. Biz bunu yaptığımızda ne olacak? O insanlar da kendi 3-4 kişilerini kopyalayacaklar. Ve bu katlamanın gücüyle yüzlere, binlere, milyonlara ulaşacak. Ve bu da bize hayalini kurduğumuz o kaldıracı getirecek arkadaşlar. Peki kopyalama nedir? Nerede başlıyor kopyalama? Kopyalama bizizdir arkadaşlar. Bizim yaptıklarımız. Yaptığımız her şey kopyalanıyor. Tabii ki istediğimiz şey ne? İyi şeylerin, pozitif şeylerin kopyalanması. Ama şunu da unutmamamız gerekiyor ki her şey kopyalanıyor, her şey. Ve hiçbirimiz kusursuz, mükemmel insanlar olmadığımız için de negatif, olumsuz taraflarımız da çokça fazla kopyalanıyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Kopyalama bizden başladığı için pozitif tutum ve alışkanlıkları arttırıp negatif tutum ve alışkanlıklarımızdan da kurtulmamız gerekiyor.
Bunu yapmanın da en kolay yollarından bir tanesi birazdan geleceğim. Ama ondan öncesinde şöyle bir downline modeli kimse istemez değil mi? Ya hep mızmızlanan, işte sunum yapmayan bir presenter downline, Jade. O kariyere gelmiş ama sunum yapmıyor. Günde bir tane yapıyor ya da 3 günde bir tane yapıyor. Veya hiç kendini geliştirmiyor. Başladığından beri hep aynı insan. Ben mesela bu sektöre başladım, yıllarca hep o zamanki Baran Yavuz olarak kalmaya başladım. Ne zaman ki kendimi geliştirdim, değiştirdim, bir şeyler de değişmeye başladı. Veya işte hiç kitap okumuyor. Üstüne başına özen göstermiyor. Böyle bir model downline hiçbirimiz istemeyiz değil mi? Ne isteriz? Daha böyle pozitif tutum ve alışkanlıkları olan. İşte bunun olması için önce o kişi biz olmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de elimizde muazzam bir şey var. Çok da kolay, çok da basit. Sadece bakarak olur. Hani Patman'da hep söylediği bir şey var ya, maymun görür maymun yapar. İnsanlar da bizden gördüklerini yapacaklar. Peki biz ne görebiliriz? Neye bakabiliriz? Her zaman yanımızda olan, Göktuğ İlhan az önce sağ olsun çok da güzel açıkladı. Upline figürü. KOPYALAMA, upline'ı dinleyerek, ona danışarak ve onun yaptıklarını yaparak, yani onu kendine kopyalayarak olur. KOPYALAMA iki yönlüdür. Birincisi üst taraftan, liderimizden kendimize kopyalamak, daha sonrasında bizden ekibe kopyalanması. İlk önce ne yapacağız? Upline'ımızı kopyalayacağız arkadaşlar. Ben bunu dediğim gibi o önemini kavradıktan sonra deli gibi yapmaya başladım. Her şeyi. Eskiden mesela böyle saçım hep uzundu. Böyle üstleri uzatırdım. Bir dünya uğraştım. Sevmiyordum da ama öyle alışmıştım ve bana da çok yakıştığını düşünüyordum. Meğerse şu an bakıyorum eski fotoğraflara, hiç alakası yok yani. Böyle daha güzel. Neden? Çünkü upline'larım hep kısa saçlıydı. Ve zamanla baktım ki ben de kısa saç sevmeye başladım. Hatta mesela ilk zamanlar Mürşit Sefa Öztürk bana bu tohumu atmak için şöyle derdi ya. Baran saçların çok güzel, çok iyi yakışıyor ama sanki biraz kısa olsa hiç denedin mi acaba? Daha iyi gider mi? Ben merak ettim falan. Meğer sonraları anlıyordum ki sebebi buymuş yani. Tatlı bir şekilde bana onu kopyalamaya çalışmış. Bunun yanında ben işte bunu fark ettim ya, bütün upline'larımın, liderlerimin, sadece kendi upline'ım olması gerekmiyor. Şirketteki başarılı birçok cross liderlerimiz var. Onların da. Neden? Çünkü ben olmak istediğim yer orası. Benden daha çok kazanıyorlar. Benden daha tecrübeliler. Benden daha çok time leverage'a sahipler. O yüzden onların yaptıklarını yaparsam ben de oraya varacağım. Ya da ben o insanları gördükçe seviniyorum, peşinden gidiyorum. Demek ki birilerinin de benim peşimden gelmesi gerekiyorsa, gelmesini istiyorsa bunu benim de yapmam gerekiyor.
Mesela şöyle birkaç tane örnek vermek istiyorum. En yakın çalıştığım insan olduğu için yine Ali Yiğit Aydınalp'ten. Bu adam baktığım zaman çok disiplinli, çok çalışkan ve duruşu olan bir insan. Ben bu yüzden bu adamın peşinden gidiyorum. Demek ki ben de onun gibi olursam birileri de benim peşimden gelmek isteyecek. Bunun yanında Cihat Kaymaz faktörü var mesela. Yani acayip karizmatik bir lider benim gözümde. Ve çok kültürlü, çok okuyan bir insan. Deli gibi kitap okuyan. Belki benim boyum kısa ama hani üste koyduğumuzda 2-3 katı boyum yapacak kitap okumuştur bu yaşına kadar. Ne zaman otursam bana hep işte bir kitaptan okuduğum bir hikaye şöyle diyordu, bir kitapta şöyle geçiyordu diye örnekler veriyor. Ben müthiş mutlu oluyorum yani. Her oturduğumda ağzımı açıp dinliyorum çünkü yeni bir şeyler öğretiyor, aktarıyor. İnsanlar yeni şeyleri sever. Bunun yanında benim çalıştığım üst levelim upline'ım değil ama şirkette bir Murat Çelik faktörü var. Ya bu adamı ben görünce pozitif oluyorum. Güler yüzü olsun, babacan tavrı mesela. Ben onun downline'ı değilim ama bana bu zamana kadar çok fazla yardımı dokundu. Her zaman da o yardıma açık bir insan. Ekibine görüyorum, bana da öyle, bize de öyle. Abiliği, o babacan tavrı her zaman var. Ve bunun için birileri yüzler, binler peşinden gidiyor. Demek ki ben de böyle birisi olduğumda birileri de benim peşimden gelmeye devam edecek. Mesut Geç mesela. Mesut Geç yani ben tanımaya başladıktan sonra özellikle acayip vizyoner bir insan. Yani her şeyi böyle heyecanlı yapması mesela. Örneğin ben YouTube'a girdim. Hayatımda konuşmaya bile çekinen bir insandım. Network Marketing sayesinde bunu aştım. Artık daha da üste taşımaya çalışıyorum. Henüz YouTube'da çok iyi değilim ama yani Mesut Geç sayesinde ben ondan görerek, çünkü bakıyorum bana fayda sağlıyor. Ben iyi hissediyorum. Demek ki ben de bunu yaparsam birilerine fayda sağlayacağım, birilerine iyi hissettireceğim. İnşallah ondan daha iyi bir YouTuber'da olacağım. YouTube'u daha iyi de kullanacağım yani. Veya bir konu olsun, bir yaptığı bir iş olsun, onu böyle yani çok büyük bir şeymiş gibi yapar. Küçücük bir şey bile olsa. En iyi şekilde yapmaya çalışır. Böyle olmaya çalışıyorum. Veya Mürşit Sefa Öztürk. Birçoğumuzun, yani ben de öyle, birçoğumuzun da mentörü, yol göstericisi. Ya ben bu ismi duyunca, Mürşit Sefa Öztürk ismini duyunca böyle bir yerimden kalkıyorum ya, yemin ederim. Evde mesela yatarken, uzanırken telefonum çalsın, Sefa Başkan arıyor olsun, hemen ayağa kalkıyorum. Enerjisi geçiyor yani bana direkt. Yolda mesela kafede sunum yapayım. O gün 3 tane hayır diyeyim, modum düştü biraz. Arabayla geçiyordu bazen Buca'dan. Valla yükseliyordum yani. Diyordum ki bir 5 hayır yesem bana bir şey olmaz. Neden? Bir enerjisi var. Muhteşem ve bu bulaşıyor işte.
Çok çalışkan bir insan. Ne zaman görsem çalışıyor. Her zaman yani. Bunun yanında sesini duymak bile, görmek geçtim, sesini duymak bile beni çok iyi ediyor. Veya vallahi bak mesajlaşırken bile şunu hissediyorum yani. Sefa abi şu şekilde mesajlaşıyor. Heyecanlı heyecanlı mesajlaşıyor. Öyle yazıyor. Onun mesajda bile bana geçiriyor ya o enerjiyi. Muhteşem bir insan. Ben bu yüzden uzun süreler istediğim yerde olmamama rağmen bu insanların peşinden gittim. Hiçbir zaman bırakmadım. Hep onlar gibi olmak istedim. İşte ben de böyle olduğumda ne olacak? Onlar da birileri de benim peşimden gelmeye başlayacak ve bu kopyalama başladı da. Canlı bir örnek olarak bugün paylaşmaya çalıştım. Yani en kilit nokta benim gözümde kopyalamada bu arkadaşlar. Çünkü biz bunu yaptığımızda ona bürünüyoruz. O insanlar gibi olmaya başlıyoruz ve birilerine de bunu iyi niyetle üzerine düşerek yaptığımızda, yardımcı olmaya çalıştığımızda o insanlar da bize kendini açıyor ve peşimizden geliyor, bizi asla bırakmıyor. Yani kısacası son cümle olarak bunu bir benden, kişi işinden bir business'a, bir özgürlüğe, bir kaldıraca ulaştırmak istiyorsak kopyalamalıyız arkadaşlar. Teşekkür ederim.